Herkese merhaba, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere yine makrome çanta yapımını göstereceğim. Çok özlemiştim ben anlatmayı. Umarım severek izlersiniz. Güzel bir çanta oldu. Annem için Kur'an çantası yaptım. Onun Kur'an'ının boyutlarına göre yaptım. Siz de kendi Kur'anlarınızın boyutlarına göre düzenleyebilirsiniz. Dilerseniz günlük hayatınızda da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ben hep böyle minik minik boylarda çantalar yapıyordum. Ee, bu böyle büyük boy güzel bir çanta oldu. Biraz önce reelsini çektim. Yani günlük olarak da kullanabileceğiniz tarzda bir çanta oldu. Güzel oldu bence. O zaman videoya geçelim. Video içerisinde boyutlar, detaylar, her şey mevcut. Elimden geldiğince en güzel şekilde anlatmaya çalıştım biliyorsunuz. Her geçen gün daha da iyileştirmeye çalışıyorum videolarımı. Beni takip etmeyi unutmayın bu yüzden eğer videoma yeni geldiyseniz. Umarım bu videoyu da severek izlersiniz. Videolarımın devamı için de beni desteklemeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum. Gerçekten özlemişim sizleri. Enerjim çok yüksek o yüzden. <laughs> Hadi videoya geçelim. Görüşürüz.
Yaklaşık bir kilo kadar üç milimetre ip kullandım. Toplamda altmış adet ip kestim. otuzu üç buçuk metre olacak. otuz tanesi de iki yüz yetmiş santim olacak. Sapları içinse üç tane dört buçuk metrelik ip kestim. Şimdi iki tane ipimi alıyorum ve ortadan iplerimi bu şekilde katlayıp yan yana iplerimi yerleştiriyorum. Daha sonra iplerin kenarlarını bu şekilde ayırıyorum. Sağdaki kenarı bu şekilde ortadaki iki ipin üstünden geçirip soldakini ise tam olarak izlediğiniz biçimde altından, ortadaki iki ipin altından geçiriyorum. Ve bu şekilde bir düğüm atıyorum. Ben bu düğümleri çok detaylı bir şekilde böyle yukarıya linkini bıraktığım videomda çok detaylı anlattım. O videoma gidip ilk önce o videoyu izleyin, daha sonra bu videoya gelin. Çok daha öğretici ve detaylı olacaktır. Şimdi bakın tam o iki ipin orta noktasını tuttum ve düğümümü o kısma sıkıştırdım. Yavaş yavaş anlatmaya çalıştım sizlere. İlk düğümümü attım. Böyle görünüyor. Şimdi ikinci düğümümü atacağım. Bu düğüme biz iki, toplam iki düğüme kare düğüm diyoruz. Kare şeklini aldığı için aslında. Bu şekilde şimdi soldaki ipimi yukarıdan aldım. Sağdakini ise bakın. Soldaki ipin üstünden devirip ortadaki iki ipin altından geçirip içinden bu şekilde geçirerek düğümümü tamamlıyorum. Bu kare düğüm tekniği. Bu şekilde başlangıç düğümleri atıyorum. Her iki ipimle bu şekilde başlangıç düğümleri attığımda toplam otuz ipimden on beş tane başlangıç kare düğümü çıkacak.
Çantam iki parçadan oluşacak. Anlayacaksınız videonun devamında zaten. İlk olarak otuz tane ipimi kullanıyorum. Daha sonra diğer otuzunu kullanacağım. Şimdi iki tane yaptığım kare düğümleri bu şekilde yan yana getiriyorum. Bu iki ipimi birleştireceğim. Tabii ki ikisinden de ikişer tane ip ayırdım. Ve ikisini, ya biraz önce yaptığımız işlemin aynısını uyguluyoruz. Fakat düğümlü versiyonu gibi sayın. Yani biraz önce iki tane ip kullandık. Şimdi iki tane düğümlü ip kullanıyoruz gibi düşünün. dört tane ipimle yine biraz önceki düğümlerin aynısını attım. İlk olarak sağdaki ipimi yukarıdan alarak ilk düğümümü, sonra ikinci düğümde soldaki ipi yukarıdan aldım. Her zaman bu böyle olsun. Düğümlerinizi atarken başlangıçta sağdakini yukarıdan, daha sonra soldakini yukarıdan alın. Ya da elinize göre tam tersi olabilir. İlk iki sıramı tamamladım. Üçüncü sıramda başa dönüyoruz tekrar. Baştaki dört tane ipimi alıyorum. İpleri dört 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 ayıra ayıra üçüncü sıramı da tamamlıyorum. Ben bu şekilde birçok sırayı tamamladım. İplerim uzunken sizlere göstermek çok zor. Şu anda iplerim çok kısaldı. Bu sırayı başlangıcın üçüncü sırası gibi varsayalım. Öyle devam edelim. En baştaki dört tane ipimi bu şekilde aldım bakın. En başlangıç düğümümden iki ip, ikinci düğümümden de iki ip alıyorum. <laughs> Umarım anlatabiliyorumdur. Her neyse, baştaki dört ipimi bu şekilde almış oldum. Yani üstteki kare düğümle alttaki kare düğümden ikişer tane ip ayırmış oldum. Öyle düşünelim. Bu şekilde başlangıç düğümümü başına attım, yani en baştaki düğümü. Şimdi iki tane kare düğüm bakın yan yana. İkisinden de ikişer tane ip ayırıyorum. Zaten maksat bu. İki tane kare düğümden ikişer tane ip ayırıp bu şekilde iki tane kare düğümü her zaman birleştirmek. Birleştire birleştire devam etmek. Bu üçüncü sırayı size göstermemdeki amaç da şu. Hani kenar kısmını nasıl yapıyorum onu gösteriyorum aslında. Bakın üçüncü sıranın son kısmı da bu şekilde tamamlanıyor. Toplamda on beş düğümle başladıktan sonra ikinci sıra on dört düğüm, üçüncü sıra on beş düğüm, dördüncü sıra on dört düğüm, beşinci sıra on beş düğüm, bu şekilde on dört on beş diye düğümler gidiyor. Zaten makromeye ilk defa başlamadıysanız ne demek istediğimi biliyorsunuz. Başlayanlar daha da öğrenmiş olacak. Biraz önce yaptığım o uzun düğümlerin aynısını diğer üç buçuk metrelik iplerimle de yaptım. Şimdi iki, ikisini bu şekilde birleştireceğim. Bir diğerinin başlangıç noktası ile bir diğerinin bitiş noktalarını birleştireceğim. Ama nasıl birleştireceğim? Gerçekten çok güzel oldu. Bu arada söylemeyi unutmayayım. Toplamda kırk sıra ördüm. İki taraflı, ikisini de kırkar sıra ördüm. Şimdi bakın en baştaki iki ipimi baştaki kare düğümün bir kulağından bu şekilde geçiriyorum. Daha sonra diğer serbestte kalan iki ipimi bakın bu şekilde diğer başlangıç düğümün kulağından geçiriyorum.
Bu şekilde ikişer ikişer iplerimi başlangıç düğümlerinin kulaklarından geçireceğim. Ve böylece dengeyi sağlamış olacağım. Sanki birbirlerinin devamıymış gibi. Yani bu dört tane ipimi geçirdim ya şu an, hani geçiriyorum ya toplam dört ipimi. Sanki bir düğüm oluşturuyormuşum gibi aslında. Bu başlangıç düğümümün içinden geçirdim. O başlangıç düğümü oluşturduğum düğümmüş gibi. <laughs> Yani umarım ya gerçekten hani anlatmak çok zor ekran karşısında. Yanımda olsanız detaylıca ne demek istediğimden bahsedebilirim. Biraz matematik gibi geliyor bu bana. Ama umarım anlatabiliyorumdur. Her iki tane ipimi sıralı bir şekilde her kare düğümün birer kulağından, iki kulak ya kare düğüm. Elinize aldığınızda kare düğümleri ne demek istediğimi yine anlayacaksınız. Bu şekilde geçiriyorum. Arkadan görüntüsü de bakın bu şekilde. Yani kenar görüntüsü de böyle bakın sanki devamıymış gibi kusursuz görünüyor. Bunu bu makromeyi yaparken keşfettim. Makrome tamamen keşif içi gerçekten. Bakın uzaktan da böyle görünüyor. Katladığımda da hiç belli olmadı çantanın altında. İçini de bu şekilde tertemiz yaptım. Yine bu temizleme yöntemini de makrome, bu makromeyi, bu çantayı yaparken keşfettim. Kendi kendime keşfettiğim şeyler bunlar. Belki bazıları yapıyordur, bilmiyorum. Kare düğümden çıkan iki tane ipi aşağıdaki kare düğümlerin kulaklarına bu şekilde çapraz çapraz yerleştiriyorum. Bakın bu iki tanesinin birleşimi şuradaki kare düğümü oluşturacak gerçekte devam etseydim. Biraz önce bahsettiğim şey buydu. Sanki birbirlerinin devamıymış gibi oluyor bu şekilde yaparsanız eğer. Yine de yakından tekrar tekrar göstermek istedim sizlere daha daha anlaşılır olsun diye. Bunu yaparken zarar vermemeye dikkat edin. Hani iplerin çıkmamasına tığ ile birlikte dikkat edin yeterli. Ya özellikle dış taraftan, iç taraftan sıkıntı olmayacaktır ama ya bu arada bununla uğraşmak istemeyen toplamda hmm, kaç metre oluyor? altı metre yirmi santim falan ip keserek bunu böylece bütün bir şekilde yapabilir. Yukarıdan aşağı yapar. Daha sonra kapağını oluşturup çantayı ikiye katlayıp birleştirir. Ben gözüm kesmedi. Hem çok böyle geniş olacaktı çanta hem de çok uzun olacaktı. O yüzden yapmadım. Şimdi size bu sıralı güzel düğümleri nasıl yaptığımı gösteriyorum. Çok çok basit aslında. Yan yana iki ipimi düğümleye düğümleye ilerletiyorum. Aşağıda kalan ipimi yukarıya doğru gelecek şekilde düğümlüyorum. Bir önceki ip de aşağıda kalacak.
Umarım anlatabilmişimdir. Bu şekilde düğümlüyorum bakın. Aşağıdaki ipim yukarıda kalıyor. Yukarıdan aşağı doğru iniyorum ya. Yukarıda kalan ipim de aşağı yöne doğru bakıyor. Yani ipimi orada bıraka bıraka, yeni ipimi de yukarıda bıraka bıraka, yeni ipimle ikinci düğümü atmaya devam ede ede ilerliyorum. Ve ilk defa bu kadar güzel düğümledim. Tertemiz oldu. Şimdi kapak kısmını yapacağım. Yukarıdan aşağı üçgen indireceğim. Yine aynı şeyleri göstereceğim aslında size.
Biraz önce her ikisini de kırkar düğüm yaptım demiştim ya. Şu anda bunun kırk ikinci tarafındayım. Yani iki düğümü kapak katlama payı verdim gibi düşünün. kırk ikinciyi yapıyorum şu anda. Buradan gerisini indire aşağı üçgen şeklinde indire indire ineceğim zaten. Burada da aslında göstermeme gerek yok. Mantık aynı. Kare düğümlerime devam ediyorum. Fakat kenarlarda nasıl azalttığımı göstermek için sizlere çektim sırf burayı. En baştaki iki kenarı her zaman zaten ayırıyorduk ya. Daha sonra şu yine ikinci sıramda da en iki kenarı tekrar ayırdım. Normalde devam etmiş olsaydım şu ayırdığım dörtlü var ya kenarda, onu da birleştirecektim. Birleştire birleştire inecektim ama artık onları ayırmanın vakti <laughs> geldi. Şu anda düğümlerimi azalta azalta devam ediyorum. Mantık yine aynı. Fakat her seferinde kenarda ikişer tane ipi bırakıyorum. İkişer tane ipi bıraka bıraka aşağı kadar indiriyorum. Bu şekilde. Şimdi uzun uzun göstermek yerine yine son kısma geldim. Son üç, iki, bir olan kısmı yapacağım. Kare düğümlerimi bu şekilde devam ediyorum. Zaten uzun zamandır makrome yapıyorsanız detayları zaten biliyorsunuz ama bilmeyenler için ekstra ekstra detay göstermek istedim. Sonra kızıyorsunuz videoların hızlı, detaysız falan diye. İlk videolarım biraz öyleydi. <laughs> Kabul. Ama ben birilerine bir şeyler anlatmayı çok seviyorum. O yüzden yine de güzel bir şekilde anlatmaya çalışmıştım gerçekten o videolarımda da. Sadece video editi sıkıntıydı. Bunu da şu an düzenlerken çok zorluk çekiyorum. Çok uzun oldu video çünkü. Gerçekten yani makromeden ziyade videosu, video hazırlamak çok zor oluyor. Ama yine de değer. Birileri sonuçta yapıyor bu modelleri ve güzel oluyor. Ve üçgenimin son parçasını, son kare düğümünü de yapıyorum ve tamamlıyorum. Benim iplerimin bu kadar kısa kaldığına bakmayın. Video başında size verdiğim ölçüleri yapın. Ben daha o ölçülerden daha kısa kestiğim için böyle uçları kısa kaldı. Videonun ilerleyen kısımlarında nasıl o kısalıkları hallettiğimi göreceksiniz ama
Şimdi konuşurken bu kenar kısmı kaçırmayalım. En baştaki ipime sarmal düğüm yapmaya başlıyorum. dört tane ip ayırdım en baştaki ipin dışında, en baştaki ipin altına gelecek şekilde ve her ipimle bu şekilde sarmal düğüm atıyorum. Sarmal düğümü bilmiyorsanız temel makrome düğüm teknikleri videomu izleyin, öğreneceksiniz. Bu şekilde dört tane ipimle sarmal düğüm attım. Beşinci ile de atıyorum, pardon, beş beş ilerleyecektik.
Beşinci ile de attım. Altta beş ip kaldı. Bu beş ipi üç tanesi ortada kalacak. Kenardaki iplerimle biraz önceki kare düğüm yapacağım ama bakın bu sefer soldaki ipi yukarıdan alıp sağdakini aşağıdan önce geçiriyorum. İkinci sırada sağdakini yukarıdan alıp soldakini aşağıdan geçiriyorum. Buna adapte olmak benim için çok zor oldu. Hep her zaman sağdaki ipi yukarıdan alarak devam ettirdiğim için örneğe. Şimdi farklılık olsun, farklı dursun diye bunu yapıyoruz zaten. Daha sonra en baştaki ipimle yine sarmal düğüm yapmaya devam ediyorum. Bu sefer altta dört tane ip kalacak. Beşinci ipe sarıyoruz çünkü şu anda. Ve daha sonra yukarıdaki ipimi altına alıyorum bu şekilde ve sarmal düğümüme devam ediyorum. Sarmal düğüm de bu arada elimde tuttuğum ipin tersi yönünde olacak her sardığım ip. Mesela şu anda yine burada kalan ipimi devam ettiriyorum. Altına beş tane ip aldım yine aynı şekilde. İpimin yönü şu an sağa bakıyor. Alttaki iplerde sola doğru düğümlüyorum. beş tane ipimle yine düğüme attım. Yine aynı mantık. Bu beş ipimle yine bir kare düğüm atacağım. İlk sıradan farkı burada ilk sıranın devamlılığını sağlayabilmemiz maksadıyla en baştaki iple değil de ilk sıranın son ipiyle sarmal düğüme devam etmek. Yani ilk başta dört ip altta kaldıydı. Şimdi beş tane ip altta kalacak. beş iple sarmal düğüm yapmış olacağım bakın. Gördünüz mü? Umarım anlatabilmişimdir. Tekrar yukarıdaki ipi alta alıyorum. Ve aşağıdaki ipimle yoluma devam ediyorum. Her seferinde alttaki ip yukarı çıkmış oluyor. Sarmal düğümüme o iple devam etmiş oluyorum. Yine beş tane ipimi ayırdım bu şekilde. Yine aynı şekilde bir öncekinin ipini aldım. Sarmal düğümlerime devam ettim. Birbirlerinin devamlılığını sağlamak maksadıyla yapıyoruz bunu. Şu an üç tane yaptım. Toplam bu köşeye, üçgenin bu köşesinde beş tane olacak. Pardon, altı tane olacak. Şimdi ilk beş sıra aynı. Son sırayı sizlere anlatacağım. Diğer tarafa geçelim. Diğer tarafı göstereyim. Diğer tarafta da son kısma gelelim. İkisinin son kısımlarını ortak yapacağız. Şimdi yine en baştaki ipimi aşağı bu şekilde devirdim. Altta da beş tane ip bıraktım. Bu beş tane iple bu aşağı doğru devirdiğim ipin tersi yönüne olacak şekilde düğümlerimi başlattım.
Şuraya bir kare düğüm atıyorum ama bu seferki kare düğümümü düz atıyorum. Yani sağdakini yukarıdan, soldakini aşağıdan alıyorum. Bu tarafı öyle yaptım. Diğer tarafı tersi şeklinde yaptım. Yani model o şekildeydi. O yüzden öyle yaptım. Ve yine en baştaki ipimle kare düğümlerime devam ediyorum. Sadece başlangıçta en baştaki ipi kullanıyoruz. Sonrasında bir öncekinden artan iple devam ediyoruz. Çünkü birbirlerinin devamlılığını, böyle o güzel burgu görüntüsünü verebilmesi maksadıyla. Yine beş tane ip ayırıyorum ve sarmal düğümlerime aynen devam ediyorum. Kare düğümümden sonra yandan bir ip alarak sarmal düğümlerime devam ediyorum. Bahsettiğim buydu. Daha sonra ipimi o tarafa deviriyorum. O orada beşli kalsın. Biz kendi beşlimizi şu an tekrar oluşturuyoruz. Bu şekilde. Şimdi ipimi üstten alıyorum. Devam ediyorum. Yukarıdaki ipi de alta geçiriyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Şimdi tekrar beş iple devam edeceğim. Aynı mantık, aynı şekilde indiriyorum aşağı kadar modelimi. Şimdi bakın, ben ip ölçülerini iyi ayarlayamadığım için maalesef bu son uç kısmı, son kısımda beni yarı yolda bıraktı, kısa kaldı. O yüzden size verdiğim ölçülerde kesin muhakkak. Ben o ölçülerden kısa kesmiştim. Tekrar tekrar söylüyorum, sormanıza gerek yok. İpleri bu şekilde bağladım. Bağlayarak bir çözüm buldum size. Kafanız karışmaması açısından bu kısmı hızlı geçeceğim. Yani siz normal örgünüze dümdüz devam edeceksiniz. Devam ettireceksiniz. Bu son kısımda sayı olarak bir sıkıntı olacak. Şöyle en başta bir tane ip kullandık ya sarmal düğüm için. Hep de altına beşer tane ip geçtik ya. En başta kullandığımız o bir ip altıncı ip gibi oldu her zaman. O ip bu son kısma geldiğimizde beşinci ip gibi oluyor. Yani son kısımda, bu son düğümleme kısmında, son modellerde altta dört tane ip kalmış olacak. beş değil de dört ip kalmış olacak. Yani sarmal düğüm yaptığımız iple birlikte beş ip olmuş olacak. Hep altı altıydı. Altında beşer ip bırakıyorduk. En son kısma geldiğimizde altta dört ip bırakmış olacağız. Üstteki ipimle beş ip olmuş olacak. Bir şey değişmeyecek. Yine model aynı olacak. Fakat burada düğümlü olması kafanızı karıştırmasın diye çok detaylı göstermiyorum. Çünkü iplerim çok karmaşık görünüyor. Düğümleri hep içeride bıraktım. Video başında da size çantayı gösterdim. Dışarıdan hiçbir şekilde belli olmayacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Normalde burgu yaparak devam edebilirdik ama bu ip burgu yapmaya müsait değil. O yüzden normal bildiğiniz Düğümledim yani. Düğümleyerek devam ettim. Çantamı kısaltmak istemedim çünkü Kur'an boyuna göre yapmıştım. Eğer hani Kur'an boyuna göre çalışmıyorsanız benim gibi bu şekilde az kalmışsa ben hani diğer çantalarımı da sökerek yoluma devam ediyordum. Daha kısa oluyordu çanta. Ama bunda öyle bir şey yapma şansım yoktu. Mecbur düğümledim. Dediğim gibi düğümlerde çok sıkıntı yaratmadı. Bakın arkadan böyle görünüyor. Hep altta arka kısımda bıraktım düğümleri. Bu artan kısımları da tığ ile birlikte içeri sokarak yerleştirdim. Şimdi kenarlarını güzelce temizledim kafamız karışmasın diye. Sadece modele devam edeceğim kısımlar bu şekilde kaldı. En iki uçtaki iki modeli bu şekilde birbiri üstüne birleştiriyorum. Sağdaki modelimin ipi yukarıda kaldı, soldaki aşağıda kaldı. Birleştirmeyi tamamladım. Birleştirme işlemini yine iki sarmal düğümle yapmaya özen gösterin. Şimdi kenar kısımlarında bu kısmı çok detaylı gösterememişim. O yüzden anlatmaya çalışacağım. Aslında çok düz bir şey yani yaptığımız sarmal düğümle devam ediyoruz. Sarmal düğümü beşinci modelimin son ipinin üstüne yapıyorum. beşinci modelimin son ipini altıncı modelimin yani en sonki modelimin üzerine bu şekilde getirerek alttaki iplerle düğümü bitiriyorum. Yine düğümleri bitirdikten sonra en uç kısımlarını iki taraflı birleştiriyorum. Yine sağdaki ip yukarıda kalacak, soldaki aşağıda kalacak. Şimdi bu şekilde ikiye katlıyorum ve gördüğünüz biçimde karşılıklı kenarları denkleştirerek birleştireceğim. Nasıl birleştirdiğimi de sizlere göstereyim. Bir kenarını birleştirdim. Bakın böyle güzel görünüyor. Diğer kenarını nasıl yaptığımı sizlere göstereyim. Çok kolay. İğne iplik kullanmanıza gerek yok. Kenarları zaten çıkıntılı bir şekilde ama sayıları güzel ayarlamanız gerekiyor. Önce bir sayısını güzelce ayarlayıp denkleştirin üst üste. Ve daha sonra kenar için kestiğiniz ipi bu şekilde iki taraflı kenarlardan geçirin. Bu arada bu ip de bu kenar kısmın iki katından biraz fazla olacak şekilde ayarladım ben. Bakın bu şekilde geçirdim. Şimdi çapraz bir şekilde ipimi karşılıklı kenarlara böyle geçiriyorum. Tekrar çapraz bir şekilde geçiriyorum. Böyle geçire geçire aşağı kadar indiriyorum. Şimdi sıra çanta sapında dört tane ip kestim önce ama dört tane çok fazla geldi. üç tanesini kullandım. dört buçuk metre bu arada bu iplerin boyutları. Şimdi bir tane kenarını, şimdi kenardan böyle bir yer belirleyeceğim kendime. Boşluk herhangi bir yer belirleyebilirsiniz. Ben şu birleştirme noktası var ya, o birleştirme noktasının üzerine başlangıç düğümü atıyorum. Burada da çok net gösterememişim. Hep böyle videoda çıkıyor zannettim ama çıkmamışlar. Dediğim gibi temel makrome düğüm teknikleri videomu izleyin. Orada başlangıç düğümünü de gösteriyorum. Basit bir düğüm zaten. İkiye katlıyorum ipleri ve başlangıç düğümü atıyorum. O birleştirme noktasına iki tane atıyorum. İki tane ipimle başlangıç düğümü atıyorum. Diğer üçüncüyü de kare düğümümün bir kulağına atıyorum.
Şimdi bakın altı tane ipim oldu. En ortadaki iki tane ipimi bu şekilde birbiri üstüne bağlıyorum. Sarmal düğümün başlangıcını oluşturuyorum yani. En sağdaki ipimle düğümleri atıyorum. Soldaki ipim yukarıda kalmış olacak yani. Başlangıç düğümlerimi attım. Altta kalan iplerimle sarmal düğümüme başlıyorum. Baklava dilimleri oluşturacağım. Üstte kalan ipimin yönünün tersi yönünde alttaki iplerimle sarmal düğüm yapıyorum. Gerçekten uzun iple bırakın anlatmayı, örgü yapmak zaten çok zor. Ama makrome maalesef uzun uzun iplerle yaptığımız bir örgü çeşidi olduğu için mecbur bu şekilde gösteriyorum. Yani zor da olsa güzel bence. Şimdi ortaya bir kare düğümü attım. Baklava diliminin çatısını oluşturmuştum biraz önce. Şimdi baklava dilimini kapatacağım. Kenardaki ipimi bu şekilde geri aşağı doğru deviriyorum. Ve alttaki iplerimle sarmal düğümümü devam ettiriyorum. Merak etmeyin, ipim kısalınca ileride size daha detaylı anlatacağım bunu videonun ilerleyen kısımlarında. Şu an e, başlangıç kısmını görmeniz maksadıyla bu kısmı atlamak istemedim. Bu şekilde sizlere göstermek istedim, ne kadar zor da olsa. Şimdi baklava dilimini tamamladık. Sağdaki ipimi yukarıdan alıyorum. Soldakiyle aşağıdan iki tane yine sarmal düğüm atıyorum ve tamamlıyorum. Bu şekilde çapraz bir şekilde devam ettireceğim. Şimdi ipim kısaldı, göstereyim size. Devam etmiş biçimi bu şekilde. İpimin üstüne sarmal düğüm yapmaya devam ediyorum. Ya aslında bunu çok kez gösterdim. Çoğunuz biliyorsunuz büyük ihtimalle ama yine de anlatmaya çalıştım. Altta kalan iki tane ipimle üçgenin, baklava diliminin pardon, çatısını üçgen şekilde oluşturdum. Ve ortadaki dört tane ipimle kare düğüm yapıyorum. Kare düğüm yaparken yine kenardaki iki ipimi kullanıyorum. Arada da kalan iplerim iki tane olmuş olacak. Bu şekilde normal. Bu arada kare düğümlerimi her zaman yine sağdakini yukarıdan alarak tamamlıyorum. Kare düğümden sonra en kenardaki iplerimle bu şekilde baklava dilimlerini kapatıyorum. Her sarmal düğümde de kullandığım, yani yön verdiğim ipin ters yönünde altında kalan ipleri o ipin ters yönünde olacak şekilde düğümlüyorum. Ve en son kısmına geldiğimizde de sağdaki ipimi her zaman yukarıda tutuyorum. Soldakiyle de aşağıdan düğümlüyorum. Her zaman makromenin kuralı bu. Sağdaki ipi yukarıdan tutup aşağıdakiyle düğümü kapatmak. Şimdi çanta sapım oldu. Ölçülerini vereceğim birazdan. Nasıl yapıldığını, nasıl Diğer tarafa düğümlendiğini göstereyim size. Bu başında başlangıç düğümleri atarken yaptığım mantığın aynısı. Son kısmında da yine bu iki taraflı bağlantı kısmına dört tane ipimi geçirirken kare düğümün kulağının bir tanesine iki tanesini geçiriyorum iplerimin. Daha sonra arka kısmından örüyorum. Ve ucuna bir düğüm atarak kapatıyorum. Onu da dilerseniz el dikişiyle kenar kısmına sabitleyebilirsiniz. Dilerseniz serbest de bırakabilirsiniz. Sökülmüyor zaten. Ben de size ölçüleri vereyim. Çanta sapı yaklaşık elli beş elli altı santim falan oldu. Çantanın gövdesi boyu otuz beş santim, eni ise yaklaşık yirmi dokuz santim olacak şekilde ayarladım. Çantanın kapak kısmı ise püsküllerle beraber yaklaşık on dokuz santim oldu. En son çantamın püsküllerini de taradım. Bakın düğümlerim de orta kısmında hiç belli olmadı. Dışarıdan çok güzel durdu. İç kısmını zaten videoda sık sık gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz desteklemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.